Türkü, Türkü yerliği nedir? Sipat <laughs> yiyem dana. Sipat yiyem dana. Valurda yok şu an. Sipat yiyem dana. Allah'ım dostum Bu dakika bana eve bu kadar mu? kızlar var ki. Değil bir de kölün. vurulur. Vurulmasa mahediyatı ha. Bir Hüküm kim o kimdi? Baba gelin ha efsane. Efsane kim sürücük. tanıyamadım? Ben efsane kim tanıyamadım? Pardon kusura bakma. Efsane kim? Tanıyamadım. Efsane es var mı efsane? Efsane kim? Efsane kim? Tanıyamadım. O kim? Ha tanıdım Tanıyamadım kardeşim. Tanıyamadım. Seni tanımadım. Evet. Var, tanıyamadım. sənə so, köşəyəm ailə qurmaq istəyirsən? Ağz, bu da bir quru xudu. Yəni demə. Nasıl kimim? Neden kimim? Hmm. Buyur eşitir hem. Hmm. Naman köyge pahır yazan insanlar, inan ki bak geleceği zaman gelecek, utanasınız o dediğimizden. Utanasınız ki niye ile yazdık biz babaşın kalbini kırdık, niye ile derdik, bak geleceği zaman gelecek, özünüz geçer her şey. <laughs> Allah olsun kimin oyunudur, kimin kurgusudur o. Kuran hakkı, ben ne demişim ama düz çıkıyorum diyene kimi. Bak gelecek zaman gelecek, özünüz göresiz. O yazmı gömleğinden sıkılır. Allah'a anlatsın. Fıtsız bırakız. Demedi deme, yaşlıyıp da görürük. Günahı yok değil ama onu tırkalayan tırkalıyor ve ülkeden ülkedir. Gelirsen... neden hamamdasın? Ben daha açıdan aşı hamama girmemiştin sen. Şimdi hamama girdin. Ne aş? Değil hamamda emel <laughs> deniz. Değil hamamda hamamama. De.

Şimdi mi azın gelir? Gözü kamerada da az yaxşı. Yok ki kameramın kabağında darazamın ağzına bir tane hündür boy kız geçir. Bakmıyorum. Size bağlıdır, nasıl? Gelin, siz de kamerayı boyunca darazanızın ağzına kimse Siz Sözünüz mağazınız. Ya şaşqız kimi istisə çntarğazan ağzına. Gözüm qalır qapıda. Yol göz deyirəm. Və çardağa gələn mənim qanım qaradır. Məzəgöz. Kiçi doğuş. Bəli. Vağə közmənə. Siz kimsiniz? Nə qaç. Mikrofonla tuta bilməz, <laughs> amma tuta bilərsən. Nün qaç. Nün qaç, kimdir? Hası Hacı Əjoşev, paltar satan yoxdur, elə. Künə ticarət mərkəzi o Hacı. Hə, hə, buyurun xanım, buyurun.

Ha yaş. Yo onu kalkın alta kalkın Ha Yaş. Çocuğum yapmıştı? Demişti bile. <laughs> Çok sağ ol. O ay başı pərviz kim baş pərvizə qoşmuşuram. Axşamınız xeyir olsun. Axşamınız xeyir. Necəs, necəsiz? Buyurun. Çox sağ olun. Necəsiz? Yaxşıyam, çox sağ olun. Maşın tərəfindən ağzına kimsə gəlmədi. Sertifikatlı sürücülər tələb olunur. Bizə 100 dənə sürücü lazımdır. Sertifikatlı olan sürücülər. Yüksək maaşlı, yüksək bonuslu. Okay. Hə, e, yəni çox yüksəkdir maaşımız bonusumuzdur <laughs> Əlavə sizin səhifəvizdən gələnlərə əlavə də bonus verərik. İnşallah, qaqa. Gəlməmişdir. İnşallah. Babək, siz, sizin, babək, sizin avuzdan gələnlərə 50 martdan bonus verəcəm mən. Hər sürücüyə. Xoşgələn kompaniyası. İnşallah. Ha, hə, burda yenəcə işə ehtiyacı olan çox adamlar var. Prosta sertifikatı olanlar lazımdır bizə ki, gəlsinlər, rahat, təzə avtomobillər. Qarışbizə. <laughs> bəli, bəli, baxın orada da yazıblar. Tez <laughs> çıxarda bilər sabitdən. İşiniz varsa sabitdən çıxaldım mən problemi. Hə, mən birazdan qoşulsaz olar. Olar, olar, olar. Ha, Başımız da açıqdır görürsünüz. Bir nömrəni gəlsin, hə. Hop, hop, hop. Əfə, gələn. Gəldim. Hop. Gel. Berey gelin. Türkiye'den konağım geldi. der. Gel, ey ma bela, gel Ben tamam kucağım kirli? Ne olursa Hoş geldiniz. Beni nasıl olursun? Bu kız kim? Ya. Misafir. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Ekrandaki Ekranda değilsin lan da. Neden? Arka. Tamam diyor ekrandaki gibi değilsin. <gülüyor> <gülüyor> ekrandaki gibi değilsin. Ben de ekrandaki gibi miyim? Yaşlı diyordum bana. O ekrandaki gibi değil. Bu öyle mi? Komik de vereceksin. Bir <laughs> şey katı. Hoş geldin. Sıkıntı. <laughs>

Siliyor. Siliyor burada mı? Hı? Burada mı? Yok, ben de. Nasıl çöş Yorum. yani, <laughs> <hıfır mızı> <laughs> <laughs> değil mi? Çöş değil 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 mi? Çöş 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 bak mi? Çöş değil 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 mi? Çöş sen, sen kendisin değil mi? Eşim tamam. <laughs> Ama kız çok doğan bak ya. Ya kız Kız kardeşi var, sana... <laughs> ne zaman evlendin? Benim gibi ben subayım, subayım. Ben subayım mı? Oğlum şunları pitaçalara sonra konuşuruz lan? Ekran dolmaz. Çok güzel sana. Çok güzel. Hani diyor ya, karasaç. Hoş bulduk dostlar, hoş bulduk. Nasılsınız? Kısa vuruldu. Ya ne çok ağzı ekranın içine. Kimin? Yola iyi mi? Eee bak geldi. Çok güzel. Maç sen maçı ne seviye dikirardı? Tanış daha niye utanıyorsun lan? Tanış ben bir seferdim. Allah ben de bir sefer gördüm. Ben burada yaladım. Ben bir seferdim. Ben durumda tanışım ki. Allah Allah. Bir seferdim. Hoş bulduk sağ olun abi. Başta kalırsın ha. Hmm. Ağırlasın da. Merkezden. Ben çok utanıyorum. Tamam Tiamen, evet. Papanız var. Tamam. Mamanız da. Kardeşiniz, başınız. Yoksa... Bazı mısı ben? Ofunçsun. Niye? Aşçı. Hı? Aşçı. aç aş pişirirsiniz. Kısa. Ama şimdi yok artık. Çalışamıyorum. Ben suyu koymuştum Yok ee. Ben keşfettim. Büyük dönse her yerde yatmışım. Her mi zaten Hı? Evde değil Biraz göz bir Sabah neler gördüm sabah? Arabayı aldım, bu çıktım. Yollar berbatlı da 4 saatte yürüdüm. <laughs> Müftü de kendini <gülüyor> <gülüyor> şey de yanlığa anlayayım. Dedim ben dön, an Tek yanına anlamam lazım. Kırk efsane. Ben ilkim. Nasıl beğendin mi evimi? Çok mi? süper. İzleyin sen Evet. İstersen yatak otak var mı baba? Sonra. Bakarız. Kızımın odasını görmek ister misin? Göreceğim dur. Hı. Evine tabi değil o Oğlum modadım kırıldı da biliyorsun. Ha Ha tuvalette yıkan. Yaptım mı orada? Ha? Yaptım mı? Yok bak ne yaptırdı Bir kız almış istedik olmuşum. Şimdi Türkiye'den gel. Kırk hastanın. pek sevgili sevgilisi. Kendisi yaşın var. Hı Olsun yani bir suçun Evlenecek misiniz? Düğün şu yaşın. Kızım, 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 Gel olsun diyor. Kılıçkan gibi istiyorsun. Tuz evet. Hayır evlenmez. Hmm. Ha. Ne diyor ki? Ne? No. Tabii <laughs> ya ya bak abi için. Meftuf'u çağırdı. Meftuf nerede? Hoş bulduk var mı? Hasta mı? Çok abi. Teşekkürler. Efendim Aslan. Aleyküm selam. Hoş bulduk. Aleyküm selam. Hoş bulduk sağ olun. Siz tiktok verseniz. Kırk evsel haberim var arkadaşlar. 4 saatte geldim. Yollar berbattı. Çok çukur vardı. Sulata yapamıyorsun. 60, 70, 80, 90. İlk defa geldim evet. Hoş bulduk sağ olun. Evet, evet. Ya evet. işte, boş danışayım. Yok yanımda aşçı var. Bir şey de Moderatörler. Yayında moderatör yok mu? Bu da otel var. Hayır, hayır, bana bir çay versin.